Benim önümde de bir araç mevcut şu an.
Answers. Olası kod yetmiş yedi. Merhabalar arkadaşlar. Shotfire sonrası bir ee, takibe başladık. Maalesef ki yayında olduğum için ve müzik açtığım için o yüzden dolayı şey yapamadım. O videoyu sonlandırmak zorunda kaldım. Allah'tan erkenden aklıma geldi. Bu da güzel bir fırsat. Ee, güzel bir şey. Hani bakalım şu anda bir olay mevcut ve Kamoşo'yu takipteyiz. Her şey tamam. Aynen video kaydındayız. Kayıt altındayız. Tamam. Daha halen F P S ayarı yapmış durumda değilim. Ee, yani ayarları ayarlamış durumda değilim. İnşallah yakın zamanda ayarlayacağım. Büyük ihtimalle kod yetmiş yedi. Soldan geçiş sağlıyorsunuz. Ben neden kötüyüm?
Bilmiyorum.
Şu sevdiğimin ayarını yapmadım çünkü. Neden yapmıyorsun ki abi? Neden yapmıyorsun?
Düştü iyice.
Görüş mevcut mu?
Şöyle oldum.
Görüş mevcut mu en son? Ha, şu anda e, olumlu şeye doğru geçiş sağlıyor.
Çıktığını gördüm.
Eee Common Labs.
Nefse dikkat et. Arkadaki araç da durdu. Diğer araç.
Olası kod yetmiş yedi.
Bizi takip ediyor.
Araca görüşüm yok şu anda.
Daha çıkmış olabilir. Daha çıkacağım birazdan.
Ama daha kontrol sağlıyorum. Almacılarda arket olduğu için biliyorsunuz. Bölgede bir kırmızı bir duman yükselmekte. Common Labs tarafından. Olumlu Kamacho'ya görüşüm var. Şu anda dağdan ilerliyor. Sağ, sağınızdaki dağdan.
Burada.
Oradan çıkın. Düz çıkın aynen. Olumlu. En son görüldüğü yer o taraf. Sol taraftaki dağ. Aynen olumlu. Ben bu taraftan geçiş sağlıyorum. Ya aynı Kamacho mu bilmiyorum ancak.
Var mı?
Görüşüm şu anlık olumsuz.
Görüş sağlanamadı. Olumlu görüş sağlandı. Şu anda madenciliğin oradan devam ediyor araç.
Şimdi takip et.
Yani jiple bölgeye gelseniz daha iyi olur. Şu anda zor görüş alıyorum.
Benzin çok az.
Ansert. Bayağı bir araç çağırın, olmadı devam edin bitene kadar. Siren çeker kapatırsanız daha iyi olur. Kendimizi belli etmeyelim. Çünkü aradaki fark bayağı var. Büyük ihtimalle bu bölgeden ana yola çıkış sağlayacak.
Yöneliyorum.
Şu anlık görüşüm mevcut değil. Şu anlık araca görüşüm mevcut değil. En son görüldüğü yer e, bu rafineri tarafındaki.
on sıfır dört.
Rafineri tarafındaki bölgede görüldü. Kodelli olmuş da olabilir. Dikkatli olun o yüzden de. Sen buradaydın ya daha demin. Görüş mevcut mu o bölgede?
İşim yok şu an.
Ondan sonra son çalıntı devlet aracına doğru intikal sağlıyorum. Backup sağlarsanız.
Benzinliğe on yirmi üç sağlamam lazım.
Edim olarak geçelim isterseniz. Veya benzin alın mı?
on sıfır dört.
Edim mi benzin mi?
Fark etmez.
Ondan sonra Edim'e geçelim. Aracınızı bağlayın.
Arkadaşlar son çalıntı devlet aracına doğru intikal sağlayayım. Video çok uzamasın. Takip kaybettik burada. Bölgeye yaklaştığım zaman videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar kuyumcuya backup lazım. O yüzden dolayı. PARK Ranger aracı şu anda görüşümüzde. Bilginiz olsun. Şu arkadaki araç kimin aracı ya? Benim araç mı acaba?
Hangisi?
Çalıntı devlet aracı var. Arka tarafta da.
P memurum da soyguna katılıyor.
Telsiz kaç acaba?
Memurum biz katılacak mıyız?
O- Olumlu. Ge- gelin bölge.
Bölgedeyiz.
Bölgedeyiz. Benim olmadı ya.
Bin bin. Kuyumcu yapmış piyasa.
Memurum siz de giriyorsunuz soyguna.
Oğlum ters kaçtı?
Telsiz yirmi üçe geçiş sağlayın.
Tabi.
Victor bir hangisi?
Victor bire değil, Felip'in yanına falan geçiş yap.
Memurum, fazladan-
Bu arabaya geçsene sen. Buraya geç. Muhsin'in yanına geç.
O yüzden sordum.
Telsizden şeyiniz varsa koysanıza bir, bir tane.
Telsiz yirmi üçe geçiş sağlayın.
Tamam, Zırh var mı?
G P S'inizi kuyumcu olarak ayarlayın.
Ayarladık. Bu hangi benim araç falan mı çalındı acaba? Neredeki araç çalındı?
Arkadaşlar telsiz kullanımına dikkat edin. Victor bir, Victor iki, Victor üç, Victor dört sırayla durum bildirin. Hazır mısınız?
Veriyor muyuz?
Kemerleri takın.
Victor iki, Victor üç, Victor dört hazırsa çıkış vereceğiniz. Hudson hazır şu anda.
Biz Victor dört
Evet.
Kaçız Victor?
Arkadaşlar durum bildirin.
İleri çıkar mısın? Benim buradan çıkmam çok zor.
Victor iki hazır.
Victor dört hazır.
Victor üç.
Victor üç.
Hazırız.
Bas.
Film siz gözcü müsünüz?
Ya, anahtar verdim birinize.
Bana geldi.
Eminim siz gözcü olarak mı katıldınız?
Olumlu. Hudson'dayken çok şey yapmayın arkadaşlar. Soru sormayın.
Kemerinizi bağlayın. Dikkatli olun.
Bas.
Geride kalacağım zaten. Yani çatışmada ilk yer alamayacağız.
Aa, üstünde fazladan Şeye koy.
Darbe yola girerseniz arkamdan çok kişi gelmesin. Tek bir araba gelsin
Tam, e, Özel
Koy.
Diğer iki Victor arkaya line'ına dolaşsın.
şey aç.
Polis depona koy.
Direkt polis aracının içine koydum.
Ben de tek kişiyim zaten.
Yetişemiyorum bu arada, bilginiz olsun, Hudson kaybetmemen lazım.
Depoya koy. Depona koy.
Depoyu nasıl yapıyoruz?
Burada.
Slash P depo.
He, he.
Victor iki devral memurum. Victor üç, Victor iki konumunu devraldım.
Abi.
Victor iki, Victor dört konumunu devraldı.
Hangi araçtı ya bu? Alamadım buradan.
Bak gidiyor.
Alıntı araç daha demin.
Ha, o arkamızdaki olan ya.
Soldan.
Aa, fake attı.
Büyük ihtimalle Baymut'ta pusu.
Muhtemelen.
Mesafenizi koruyun sokaklarda.
Gözüm niye bu kadar kötü ya?
Olası kod yetmiş yedi.
on Squad yetmiş yedi aynen. Arka taraftan dolansın bir kişi, yukarıdaki binaya dikkat edin.
Adam mı gidecek memurum?
Arkamdan tek araç girsin, ikinci araç girmesin.
Olumlu e, paralele geçiş sağladık üst sokaktan.
Evet.
Devam et, devam et, devam et. Burada merdiven tam aslının altında var. Devam et. İki kişi var burada. Devam et. Vur piti geç, vur piti geç, vur piti geç.
Hayır verdim.
Üst taraftan kontrol sağlıyoruz.
Alın memurum şuradan.
Tam şu an aslının altında çatılara yayılmış şekildeler. Yukarıya çık, gelme aşağıya.
Gördüm memurum, buradan gibi diyebiliriz.
on dört. E, şu anda görüyor, gördünüz mü yeri bizi?
Tam, evet, önünüzdeki evin şeyinden, bahçesinden pikleyebilirsiniz. Şahıslar önünüzde tam siyah bir çatıda var. Bak bir kişi aşağı yola atladı şu an viraj kısmında.
Hayır verildi mi?
Araç size doğru geliyor, altınıza durdu. Karşı çatının binanız
Bek. Bak gördün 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 bizi gördü. Gördü.
Nerede?
ne yapıyor önünüzde? Önünüzde karşı binanız. Yukarıdan darlayın.
Katılıyorum.
Yukarıdan darlayın. Trax'e doğru basın. Basın yukarıdan.
Yok şu an.
Shotfire verildi mi arkadaşlar? Neden sıkıyorsunuz?
Verildi. Verildi.
Tamamdır.
Size doğru geliyor. Yukarıya doğru çıkıyor biri. Tam aslının altında. Basın oğlum.
Ben de sağlık.
Basın. Basın. Binaya sıkıştılar şu an.
Sol taraf dikkat et. Sol taraf sol.
Çok güzel bastınız. Bir şey değil mi?
Bak.
Çok güzel basıyorsunuz. Bu binaya sıkıştı hepsi.
Hepsi aynı binada mı şimdi?
Bana
Bir F P S drop yedi.
Aşağı gidiyor.
sıkıyorsunuz memurum.
Troy altında var. Troy sol altında yere düşüp öldü bir tanesi. Çok güzel. Şu an bir suspect yan.
Tamam. Low var, beni koruyun. Tek mermi.
Bak bu tarafta var. Tam aslının altı size çıkacak. Size çıkacak Troy. Size pikliyor.
Yapmanız lazım. Mermim yok. Canım yok pardon.
Altında üç var. Tam altında üç var. Bak basma oraya tek başına oğlum.
Felip bas.
Basma, basma.
Basmıyorum.
Benim de var memurum.
Dostayım.
Basmayın, bekleyin. Burası çok açık.
Bas şimdi direkt solun. Bak direkt soluna bas.
Bak bak bak.
Bas şimdi direkt solun.
Geriye biraz.
Bas direkt solun var. İkisi uzakta. Vur o solunu. Bassanıza hep beraber. Solunuzu vurun be.
Çok kötüyüm. Yelekteyiz biz üst taraf.
Sol var. Yakın sol var. Yakın sol var.
Direkteyiz biz.
Yelekteyiz.
Arkadaşlar. Basacağı zaman niye geriye geçiyorsunuz? Son üç kaldı. Var mı orada hepsi?
Tamam basıyoruz.
Down.
Yukarıdan basıyoruz.
Bas. Bas yukarıdan. Bas yukarıdan. Memur şu an çok darda. Bas.
Tamam bastık bastık bastık.
Memur çok darda şu an. Son iki bak.
Tamam geldik.
Son iki, son iki. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Vur oğlum onu.
Tamam ikili bastık bastık onu.
Erit onu. Erit onu. Erit onu. Atla direkt oradan içeri. İçeriye atla direkt arkaladın. Çok güzelsin. Atla içeriye onu vur.
Düştü bir.
Vur onu. Vur onu.
İkincisi nerede?
Da çam ağaçlarının altında solunuzda. Solunuzda bak yola çıktı yukarıya viraja doğru gidiyor. Viraja doğru gidiyor, arkadan atlayacak. Dört tane çam var ya onun için.
An tekrarlayın nerede?
Önünde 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 yolda virajda bak yolda yolda yolda. Arkanızdan geliyor, merdivenden geliyor. Merdivenden geliyor. Aslında yakıtı bittiği için indirdim.
on dört. Gördüm gördüm. Bekle.
Yapabilirsiniz onu, parçalayın onu. Onu parçalayın.
Ya yapma. Yukarıdaki öldü mü ya? Ya abi. Ya ben sikerim bu da. Yok abi ya, ben hayatta yok. F P S ayarımı yapıyorum abi. Hastaneye gidiyorum. Quit'i çakıyorum. F P S ayarımı yapıyorum. E, F P S ayarsız da girmiyorum. Sikerim böyle işi ya. Donuyor abi ya. Abi ya nasıl donabilir ya? Yani ayar yap yapmadığım için abi ya göte bala kaybetti. Vallahi göte bala kaybettik ya. Açık ve net ya. Ya abi üstteki keşke darlamasaydı ya. Ben niye düştüm ki? Bak burada düşmesek vuruyorduk ha. Çok kötü kaldık abi. Çok boktan öldüm ya. Çok boktan öldük. Ne oluyor? Ama çok low H P kaldı ya.
Orada orada bak ben bir kişi daha gelse.
Direkt solu diyorum bak. Bas direkt solum var. Bak.
Oğlum niye O B S gelmiyor amına koyayım? Dur.
İkisi uzakta. Vurun solunu. Oğlum bassanıza hep beraber. Solunuzu vurun bir.
Düştüm ben.
Yelekteyiz taraf.
Yakın sol var, yakın sol var, yakın sol var.
Yelekteyiz biz.
Bak biz şurada yelekte kaldık var ya.
Arkadaşlar. Basacağı zaman niye yeleğe geçiyorsunuz? Son üç kaldı. Armor'da hepsi.
Basıyoruz.
Bas.
Yukarıdan basıyoruz.
Bas yukarıdan. Bas yukarıdan.
Bak şuradan basıyoruz.
Memur şu an çok darda. Bas.
Bak şuradan bastık.
Bastık bastık bastık.
Memur çok darda şu an. Son iki bak. Son iki, son iki.
Geldik.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Vur oğlum onu.
Tamam.
Erit onu.
İkili bastık bastık bastık.
Erit onu. Erit onu. Atla direkt oradan içeri. İçeriye atla direkt, arkaladın. Çok güzelsin. Atla içeriye, onu vur. Vur onu. Vur onu.
İkincisi nerede?
Aşağıda çam ağaçlarının altında, solunuzda. Solunuzda bak, yola çıktı yukarıya, viraja doğru gidiyor. Viraja doğru gidiyor, arkadan atlayacak.
Ben şurası anladım.
Dört tane çam var ya onun içinde.
Amına koyayım.
An
Keşke.
Önünde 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 yolda, virajda bak, yolda yolda yolda.
tekrarlayın nerede?
Arkanızdan geliyor, merdivenden geliyor. Merdivenden geliyor. Aslında yakıtı bittiği için indirdim.
Bak şurada düştüm ben. Bak.
Aa, dört gördüm gördüm. Bekle.
iki ve birsiniz oğlum, parçalayın onu. Onu parçalayın. on kırk üç bildirin.
<laughs> Öyle bir <sighs> öyle bir şey yaptı ki ya hissedebiliyorum o sövme hissiyatını ya. Evet arkadaşlar, YouTube için burada sona gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından Twitch kanalına ve Discord adresimize ulaşabilirsiniz. Güzel olaylar olduğunu düşünüyorum. Güzel bir video oldu bence. Herkese eğlenebileceğini de düşünüyorum. E, aktif bir olay oldu. Aktif çatışmalar döndü. Aktif olaylar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Yorum, destek mesajı olarak veya sormak istediğiniz bir şey varsa oradan sorabilirsiniz. Giderek biz de izle. Ya son yerde dondu. Aslında donmasının bir tık sebebi şey, e, F P S ayarı yapamam. İnşallah bundan sonraki videolarda kesinlikle yapmış oluruz. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Herkese bay bay.